Merhabalar, spiritüel sohbetlere hoş geldin. Bu sohbetimizde hareket yasasından bahsedeceğim. Evrenin spiritüel yasaları var. Bu hareket yasası ya da diğer bir deyimle eylem yasası. Birçok yerde eylem yasası diye de geçiyor. Ben hareket yasası demeyi daha uygun buluyorum. Hareket yasası birçok insanda eksik olduğunu görüyorum danışanlarımda. Şimdi olumlama yapıyor. Ondan sonra diyelim ki reiki yapıyorsa reikilerine çalışıyor. Hayatının değişmesi için diyelim ki <laughs> yani iş arıyor diyelim ki ama sözde arıyor. Hiçbir yere başvuru yapmıyor. Evden dışarı çıkmıyor. Kendini hiçbir konuda geliştirmiyor. Ondan sonra sadece o reiki çalışmak ya da hayatının her anlamında böyle. Biraz da onun için adım atmak lazım değil mi? Mesela bir tane iş başvurusu yap. Ondan sonra hani bununla ilgili anlatılan bir hikaye var. Burada bir ironi ve mecaz var ama yine de hikayede verilmek istenen mana önemli. İşte bir insan çok imanlı, sürekli Allah'a dua ediyor bilmem ne falan filan. Sürekli zengin olmak da istiyor. Hep doğrudan yana olan bir insan hiç yanlışa bulaşmıyor falan. Neyse bir gün ölüyor. Allah'ın huzuruna gidiyor. Allah'ım diyor sen <laughs> bana hiçbir şey vermedin işte zengin etmedin beni falan filan, kendince şikayet ediyor. Ondan sonra Allah diyor ki bir kere gidip milli piyango almadın. Yani ben oysa ki sana bunu verecektim. Yani burada teşbihte hata olmaz diyerekten. <laughs> Demem o ki konu milli piyangoya özendirmek değil. Konumuz onunla da bağlantılı değil. Konu şu. Ya şimdi 10 yıldır tanıdığım insanlar var. Bazı arkadaşlarım. Hayatında hiçbir adım, hiçbir değişiklik yok. Öyle ki her gün gittiği sokak bile aynı. Bir günde ayrı bir sokaktan gideyim demiyor. Bir hayali var. Gerçekleştirmiyor. Ondan sonra işinden memnun değil. İşimden ayrılırsam ne yaparım? Ya üniversite mezunusun. Çok da donanımlısın. Diğer üniversite aynı bölümde okuyanlardan daha farklı bir yapıdasın. Bir yap yani, değil mi? Bir yap. Bir, yani şey yap. Allah'ım ben bu işe başlıyorum de. Mesela bir hayali var. Bir tanıdığım var. Anaokulu açmak istiyor ama sözde açmak istiyor. Faaliyet hiç bir şey yok. Sıfır. Ondan sonra hep laf. Bu ne olacak? Bu hayat nasıl değişecek? Birisiyle tanışmak istiyor, hayatını birleştirmek istiyor, evlenmek istiyor ama evden dışarı çıkmıyor. Nasıl olacak bu? Eve birisi gelecek, sana aşık mı olacak? Ne olacak? Yani ne bekliyorsun? Kapıcı gelecek, kapıcıyla mı aşk yaşayacaksınız? O da olabilir de. Yani olasılıklarının <laughs> artması için biraz da adım atman gerekmiyor mu? Hareket yasası, değil mi?
Hani <laughs> armut piş ağzıma düş ya da Shakespeare'in çok sevdiğim bir sözü var. Balık ağzıma gelsin, ayağım suya değmesin. Yani biraz çaba gerekmez mi? Biraz adım atmak gerekmez mi? Hep mi evrenden beklememiz lazım? Bu da bir yanlış anlayış. Evren bana verecek. <laughs> Hani şey var ya, ben niyeti yolladım. Olumlu enerjimi yolladım. Yukarı gitti. Senin olumlu enerjin yukarıda uzaylılar yedi. <laughs> Ondan sonra olumlu enerjin gitti. Yani <laughs> espri yapıyorum da. Ondan sonra sen de biraz çaba sarf et ya. Sadece olumlu enerji yollamak ve olumlu olmak hayatının değişmesi için yeterli mi? Bir adım at yani, adım at. Ne bileyim, üniversite sınavına hazırlanmak istiyorum. Hazırlanmıyor da. Ben üniversiteli olmak istiyorum. Ama hazırlık yok. Ne olacak bu? Telepati yoluyla üniversiteyi kazanamazsın ki. Bir çalışmak lazım değil mi? Yok, ben çalışmayı sevmiyorum. Ne olacak? Senin gibi çalışmayı sevmeyenleri almıyorlar. <laughs> Bir adım, değil mi? Bir adım. Bazı insanlarda bu hareketsizlik, işte hayatında bir sürü sorun var. Bir tanıdığımla konuşuyoruz. İşte uzaktan bir tanıdık diyelim ki. Yüzünde bazı sivilceler falan var. Sohbet ettik falan. Ya dedim, bunun çok kolay formülleri var. Çok kolay. İşte sabah şunları şunları yapacaksın. Cilt güzelliği uzmanlığında olduğu için tak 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 bazı formüller verdim ona. Ondan sonra çok güzel parlaklaştırırsın cildini. Evde kullanılacak ürünlerle falan. Görüyorum, bakıyorum, yapmıyor. Ne oluyor? Ben üşeniyorum ya. Yani böyle üşeniyorum ya. Yapamıyorum öyle. O zaman şikayet etmeyeceksin. Bu da böyle demeyeceksin. Bu da böyle devam ediyor. Hayatım değişmiyor. Ay benim yüzümde böyle. O zaman sen bunu aslında durumundan memnunsun. Değil mi? Konfor alanı. O senin konfor alanın. Konfor alanından bazen çıkmak istemiyoruz. Kimi zaman az, kimi zaman çok ama böyle bir durum var mı? Var. Spiritüel yasalarda ne var? Spiritüel yasaların hepsini teker teker anlatacağım. Alma verme yasasını anlattım, direnç yasasını anlattım. Kuantum enerjisini videolarımda bayağı anlatıyorum, frekans anlatıyorum. Bu da hareket yasası, eylem yasası. Yani bir şey istiyorsan armut düş ağzıma, armut pişi <laughs> ağzıma düş şeklinde değil. Bir adım, bir adım. Her gün küçük bir adım da olabilir. Hani bir de şey var bizde. Ya mükemmel zaman bekliyoruz. Mükemmel olmayı bekliyoruz. Uygun koşullar yok. Hiçbir zaman mükemmel olmayacaksın. Uygun koşullar da olmayacak.
O an başlayacaksın. O kadarsan. O mükemmel zamanı mükemmel olmayı beklersen hiçbir zaman olmuyor. Olduğu kadar ya. Sen yola çık, yapabildiğin kadar. Belki de bu video bugün seninle karşılaşması bir tesadüf, değil mi? Ya da tesadüf değil. <laughs> Evrende tesadüf diye de bir şey yok. Tevafuk var. Planda olan, sözleşmede olan, kaderde olan, değil mi? Demek ki bu videonun da seninle karşılaşması gerekiyordu. Sen neleri erteliyorsun? Nelerden kaçıyorsun? Neden konfor alanından çıkmıyorsun? Neden adım atmak istemiyorsun? Adım atmak ama korktuğun, kaygılandığın, ya boş ver sonra bakarız dediğin şeyler neler? Dön bakalım bir kendine bak. Hı? Bugün farklı bir gün olsun, yeni bir gün olsun. Ertelediklerini küçük bir adımla değiştirebilirsen eğer, o zaman hayattan o senin beklediklerin ama gelmeyen şeyler var ya, küt diye dindon senin hayatına girecek. Ve sen hareket ettiğinde evren bizim kendimiz. Hayatında kendini değiştirdiğinde o değişmesi gerekenler, değişmesini beklediğin birçok şey var ya, senin <laughs> asabını, sinirini bozan, bir türlü değişmeyen insanlar, değişmeyen durumlar, işte onlar da değişecek. Peki sen ne bu kadar adım atmaktan neden korkuyorsun? Şunu anladığımızda çözülecek. Evren aslında biziz. Kalbimizde de bir evren var, küçük bir evren. Biz kendimizi değiştirdiğimizde dünya değişir. Hareket yasası da bunlardan biri. Sevgiler.